Şu karşıki dağda lambalar yanar, lambaların şavkı.
Yaz geldi, bahar geldi, da açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım, doysun kara, doysun kara topraklar.
Yayılanın çimenine oturdum iki saat. Aldı beni bir merak, ne tutum var ne kağıt. Ne oldu sana aklım.
Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söyle sana güzelim, sonumuz ne olacak? Sardı bak kara duman. Ay ay.
Eğer benden ayrılırsan sevduğum, tövbe ettim rakı içmeyeceğim. Yazıktır.
Giyindin gidiyorsun güzelim, mendil salla. Aldılar mı sevdanı dağla gözlerim ağla.
Hey gidi Karadeniz, doldu zaten.
Yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı nasıl özlediğimi bulur.
Öpüp okşayamam ben seni, mimoza çiçeğimsin. Başkası okşanıp sevilmez. Değil.
Oy dumanlar dumanlar hep dağları sardınız. Yüreğimin derdini bilsen uzaklardınız.
İkbalım ikbal değil, ander dalsın gaybana. Donattılar yarımı, götürdüler meydana. Oy oy.
Yar ben sana Ettim, bir ömür seni seçtim. Gözlerin aydın olsun, şimdi senden vazgeçtim.
O zaman şunu söylemesem olmaz. İki dağın arası, o iki dağın arası, yüzünden silinmesin, o yüzünden silinmesin. Bir çağımın yarası.
Dinleyin dertlerimi, yarcı iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı.
Göz göze konuşmayı özledim, kavuşmayı, yüreğim alışmayı da oy.
Öylesiye sevdim seni, yar benim idu. Alnımıza yazıldı yar bu kara.
Ah İstanbul yanasın, sen de verem olasın, kavuşmasın iki yakan, hasretten kavrulasın.
Yakacak canımızı. Ah duman kara duman, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalıkta yakacak canımızı.
Eğer benden ayrılırsan sevdum, yemin ettim çiçek açmayacağım.
Nanina dido, dido anam dido, dido babam dido, dido nanina.
Çay elinden öteye gidelim yerli yerli, gidelim yerli yerli, gidelim yerli. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali.
Derdimi yazacağım da komar yapraklarına. Okurken aksın yaşlardan ayına, düşsün yanaklarına, düşsün yanaklarına.
Evinizin önünden dere akar denize, yaşlansaydık sevduğum senin ile diz dize. Yüce dağ değildim, duman sardı başımı, Sevdum.
Bahçelerde lahana pişur da pişur da pişur da koy sahana. Bu zamanın kızları hep oldu salahana. Bu zamanın kızları hep oldu salahana.
Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına. Ben nasıl derim haydi, ben nasıl derim haydi ben.
Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söyle sana güzelim, sonumuz ne olacak? Oy gidi Karadeniz da sardı.
Karşıya çifte çamlar oy, sekizi yere tamlar. Sevip alamayanın oy, yüreğini buz.
Sen yarimidun, sevduğumidun. Söz vermiştik ölümüne, sen beni.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi.
Yaylanın çimenine oturdum iki saat. Aldı beni bir merak, ne tütün var ne kağıt. Ne oldu sana aklım niye?
Hey gidi Karadeniz, doldu da taşama.
Ayrı düştüm yarımdan bilin ki, nazardan dur bilin ki, nazardan dur bilin ki, nazardan dur.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Neredeyim al kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi.
Uzaktan sevda etmek girsin yerin dibine. Yakından seven yarım gelsin girsin koynuma. Kar yağar sinesine, yarın elbisesine eski.
Gelme dedin peşime da sevdim. Taktiler bana nişan, taktiler bana nişan.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. İndim Durdun.
Yüce dağ değildim, duman sardı başımı. Sevduğum beni ağlar, ah ben de sevduğumu. Kayık gelir uzaktan, dalgalar akar.
Çamlı hemşin deresi, pazar hemşin deresi. Gene öyle akar mı, gene öyle akar mı? Akşamdan doğan.
Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır?
Ailetme beni, söyletme beni, ailetme beni.
Sen yağmur ol ben bulut, sen yağmur ol ben bulut. Maçkada buluşalım, Maçkada bulu. Ah be vatanım ya.
Oy benim sevdiceğim da olur mu böyle keder? O sürmene yaylası on beş doktor hep eder.